Güne Türkiye'nin şaşıracağı bomba bir haberle başladık. Yaz gelini olmaya hazırlanan başarılı sunucu Müge Anlı evlenmeye karar verdi. Bugün canlı yayında yaptığı açıklama ile, bugün kendimle ilgili bir haber vereceğim. Aslında bu haberi cuma günü verecektim ama ne yazık ki o kadar yalan yanlış haberler çıkıyor ki. Ben zaten hiçbirine cevap vermiyorum. Hiç muhatap almıyorum kimseyi. Siz beni izliyorsunuz, kötü yazanlara söylüyorum, yazıyorsunuz, sizi okumuyorum. Cuma günü vermeyi düşünüyordum bu haberi ama bugün vermeyi daha uygun gördüm. Sevgili dostlar, beni yıllarca evinizde misafir etmekte kalmadınız, ailenizin bir ferdi olarak da kabul ettiniz. Bu yüzden de kendimle ilgili sizleri de çok mutlu edecek bir haberi ilk ağızdan duymanızı istedim. Evlenmeye karar verdim. Herkes evleniyor, çok abartacak bir şey yok ama mutlu olacağınızı biliyordum. Dualarınızı almak istedim. Müstakbel damadınızın adını da açıklayayım. O mu bu mu şu mu olmasın. Müstakbel damadınızın adı Şinasi Yüzbaşıoğlu. Kendisi devlet memuru. Çok da saygı duyduğum bir mesleği var. Siz her zaman benim özel yaşamıma saygı duydunuz. Bu kararıma da saygı duyacağınıza, mutluluğum için de dua edeceğinize eminim diye konuştu. Şinasi Yüzbaşıoğlu kimdir? Şinasi Yüzbaşıoğlu, Niğde doğumludur ve 58 yaşındadır. Ankara Polis Koleji ve Polis Akademisi mezunu olan Şinasi Yüzbaşıoğlu, 2016-2017 tarihleri arasında Üsküdar Araştırma Amirliği görevinde bulunmuştur. Ardından Adana Emniyet Müdürlüğü'nde görev almıştır. Çevresinde sevilen, babacan ve dürüst bir insan olarak anılmaktadır. 2021 yılında İstanbul Asayiş Şube Müdürlüğü'ne atanan Şinasi Yüzbaşıoğlu, 4. Sınıf Emniyet Müdürü olarak görev almaktadır. Bir yıldır Müge Anlı ile birlikte olan Yüzbaşıoğlu evlenme kararı aldı. Müge Anlı uzun yıllardır ekranlarda sırları çözen bir kişilik olarak karşımıza çıkıyor. Bu birlikteliğinden önce de birçok kesim tarafından da mutlaka hayatını biriyle birleştirecekse bunun bir devlet çalışanından olacağı tahminini yapıyorduk. Nitekim bu gerçek oldu ve bir yılı aşkın birliktelik yaşadığı Şinasi Yüzbaşıoğlu ile evlenmeye karar verdi. Kimilerine göre ise bu kararın aslında programın da geleceği için güvence altına alınması olarak yorumlandı. Yani çalışmaların Emniyet Müdürü Şinasi Yüzbaşıoğlu ile daha kapsamlı yapılacağı görüşünde. Bizler de Müge Anlı ve Şinasi Yüzbaşıoğlu'na bu süreçte mutluluklar dileriz.